Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Teyzem ters döndü.
<laughs>
Arkadaşlar bugün teyzemle birlikte bu yeni gelen güncellemeye gezeceğiz. Şöyle müziği kapatalım bir ilk önce. Ya da seninki kalabilir.
Tamam.
Bu yandaki teyzem ve aramızda tam ay üzgünüm.
Merhabalar.
Şarjım 8 ay 10 kalmış işte. Teyzemle aramızda tam 10 seviye fark var. Arkadaşlar gerçekten çok güzel kar yağıyor. Keşke gerçekte de bu kadar kar yağsa. Değil mi ya?
Evet ya.
Ama teyze hiç mantıklı olmayan bir şey keşfettim.
Ne?
Bu karların erimesi gerekmiyor mu? Ayakkabım ateşli ya.
Aa evet.
Durun size göstereyim. He arkadaşlar. Yok yok. Hiç hata falan değil. Neyse gel şimdi teyze biraz gezelim.
<laughs> Gezelim.
Arabama bin. Bon voyage diyor. Bir dakika, bir dakika.
Dinlemiyorum.
Ya da bin. Aa, buz pateni kayıyoruz. Arkadaşlar şurada da etkinlik bileti varmış.
Çok iyi değil mi?
Bir de premium etkinlik bileti varmış.
Ben kayıyorum. Neredesin? Ha, seni kaybettim.
Ben şu an tamam. Arkadaşlar bu güncellemeyi Cadılar Bayramı güncellemesine benzetmişler. Cadılar Bayramı'nda hayalet yakalıyoruz. Yılbaşında da bu dinozorları yakalıyoruz. Bu da Glitch'in planı.
Evet.
Evet, sana Glitch kim söyleyeyim mi?
Evet, söyler misin?
PK XD yöneticilerinden biri.
Ha.
Ama Glitch ve Flicker var. Onlar PK XD dünyasını ele geçirmeye çalışıyorlar. Onlar o amaçla bir yönetici.
Allah Allah.
Ve arkadaşlar siz de biliyorsunuzdur ama teyzem bilmediği için bu bilgiyi ona verdim.
Teşekkürler Eymen.
Rica ederim. Ana 80 puan. Arka yükseliyor. Neyse sayamam şimdi bunu.
<laughs>
Şurada Fashion Star varmış. Aa, arkadaşlar ben bu oyunu çok seviyorum.
Ona mı gidiyorsun?
Hayır. Çok güzel. Arkadaşlar sahile bakalım bir. Sahilde bir sürü değişiklik var. Arkadaşlar ağaçlar buz tutmuş. Teyze sahile gel.
Yok. Senin yanındayım işte. Sen neredesin? Ha, pardon görmedim. <laughs>
Ağaç buz tutmuş. Şurada da kocaman bir ağacık var. Bu bir tane videodaki gördüğüm ağacığa benziyor.
Ay ne kadar tatlı bir ayıcık. Ama ben diğer tarafa geçtim.
Hı.
Arkadaşlar size bir şey ya da vazgeçtim.
Var mı?
Ben yiyecektim de.
Ha, Eymen atlı karınca var.
Ay, bana yakamadı diyecektim kalmış.
<laughs>
Ay. Arkadaşlar durdurmaya çalışıyorum. Neyse bu kadar eğlence yeter. Arkadaşlar şimdi suya dalacağım.
Yeter.
Teyze gel seninle birlikte suya dalalım. Hatta kaydıraktan kayalım.
Hadi. Nereden?
Kaydıraktan.
Kaydırak ha şurada. Kaydırağa nasıl gidiliyor bilmiyorum ben.
Kabul et.
Neyi?
Taşımayı. Bu kaydırağa dokun. İlk sen kay.
Ha tamam dokunuyorum.
Dokun.
Şimdi. Oo, çok eğlenceliydi.
Şimdi ben kayayım.
Su buz tutmuş.
Evet. Lan! Ne oldu?
Suyu buz tutmuş.
Ha.
Soğuktan donmuş.
Aa, ben de diyorum ne oldu?
Aa, Eymen ben bir yere düştüm.
Teyze gel bir mağaraya girelim diyeceğim. Düştüm. Teyze yine bir sahile gel.
Düştüm. Düştüm teyzem düştüm.
Sahile bir yerine gel.
Nasıl geleceğimi bilmiyorum ki düştüm.
Aşağıya düşür kendini. Sonsuzluğa.
Ha, tamam.
Ondan sonra sahile gel.
Şimdi tekrar sahile mi geleyim?
Evet. Ay çok eğlenceli. Ben mağaranın içindeyim.
Tamam.
Arkadaşlar asıl PKX'de bir sorun var bu güncellemede. O sorun da bende PKXD'deki sürpriz kutular görünmüyor. Yani
Ama ben yine aşağı düştüm. <laughs>
arkadaşlar şurada bir sürpriz kutu olması lazım. Bir tane videoda gördüm ama yok.
Acaba eski bir video muydu?
Hayır, gayet bu güncellemeydi.
Eymen ben sahile nereden gittiğimizi bulamıyorum.
59 dakika önce yazıyordu. 59 dakika önce yazıyordu.
Hmm.
Teyze, oralara mı?
Efendim?
Lan!
Allah. Ne oldu?
XD şampiyonsun orada ne işi var?
Neyi? Hah,
XD şampiyonsun.
seni buldum sonunda.
Arkadaşlar şimdi kendime bir kombin yapacağım ama maalesef onun üzerinde yapamıyorum. Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım.
Şöyle arkadaşlar. Hatta saçım kalsın. Ana! Bu mu gelmiş? Bu herhalde şeylik kışlık. Şimdi arkadaşlar çok komik bir şey yapacağım. Kış hem de. Hatta şunu giymeyeyim. Aa, bunu giyeyim, bu iyi. Tamam. Şapkamı çıkaracağım. Ya da çıkarmayacağım. Arkadaşlar şaka. Teyze.
Efendim?
Sen şu an ne yapıyorsun?
Ben de bir bakayım dedim kıyafetlere. Senin yanında durdum, kıyafetlere bakayım.
Ha. <coughs> Teyze bak şimdi ne yaptım.
Dur kıyafetlerdeyim, çıkayım önce. Bakayım. Neredesin? Ha.
Bak.
Ya çocuğum bu soğukta böyle mi giyinir?
<laughs> Üşümüyorum.
Hasta olacaksın Eymen. <laughs>
Hiç üşümüyorum.
Buzda kaymak çok eğlenceli.
Arkadaşlar şimdi herhalde bir dakika. Arkadaşlar yerde sürmek için bu olmaz. Aa, buldum ben.
<laughs>
Bak bana. Yere sürtünüyorum. <laughs>
Ben de böyleyim Eymen.
Ama sen giyiniksin. Neyse.
Ay buza gidince kalkıyormuş. Eymen üşüyeceksin artık, üstünü giy.
Tamam.
<laughs>
Sonra şurada değişeyim. Kimse görmesin.
Evet.
Arkadaşlar video şaka oldu. Şaka değil. Arkadaşlar bu arada ben burada paten kayarken zırhımın özelliği gidiyor.
Evet.
Şurada bir süs var.
Eymen yine seni kaybettim bakıyorum.
Arkadaşlar şurada dev robot diyemeyiz. Dev Noel Baba var. Ha, buldum seni.
Noel Baba.
Evet. Hayır, Noel robot. Noel Baba robot diyelim.
Ben göremedim.
Çünkü pek dev robota benzemiyor. Ben de aldım başımı gittim vallahi arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar video çekerken hem bir de ana bota bak. Ne?
Ben seni kaybettim.
Kurabiye evinin önüne gel. Aa, kurabiye ev dedim.
Heh, tamam.
Tamam dakika teyze, bir de mağazaya bakalım. Orada şeyler değişmiş olabilir. Ama çok iyi.
Ama kız ne yazık ki. Of. Premium etkinlik bileti. Bu ne? Oo, 500.
Öyle oluyor.
Neyse. Şöyle bakayım. Süs satın al var. Allah Allah. Ana 20.000 süs, 1000 elmas. Oo. Aa, arkadaşlar bakmayın ekrana. Gözlerinizi kapatın.
<laughs> Ben kıyafet değiştiriyorum.
Teyze ben yanlışlıkla bir şeye baktım. Bastım. Bu da bilmiş. Aa! Yine bakmayın. Bir süreliğine. Çünkü e-posta çıkacaktı karşınıza. Yılbaşı başlangıç paketi 3. Arkadaşlar bu sefer dokunmayacağım. Arkadaşlar şunun da paketi de çok iyiymiş ama çok var. Neyse. Muhteşem top fırlatıcıları. Arkadaşlar bende top fırlatıcısı var ama herhalde gitti. Sattım mı ne? Bilmiyorum. Ha, çok bir şey kalmadı. Biraz da şu ev şeye bakalım. Yanayamaz. Ana tavşan deliği evi gelmiş. Yılbaşı kurabiye evi gelmiş. Örümcek evine %30 indirim gelmiş. Yani 50.000 olmuş. Başka yenilik yok evlerde. Herhalde arkadaşlar teyzem daha işi bitmedi.
<laughs> Ben aslında seni bekliyordum.
Bitti.
Yani ama benden reklam çıktı.
Arkadaşlar herhalde bu video teyzemsiz bitmeyecek, şaka yaptım.
Ay hemen gidiyorum.
Aa, arkadaşlar bu sesi çıkaran bir emoji vardı. Çok seviyordum.
İşte geldim senin yanına.
Çok tatlı.
<laughs>
Arkadaşlar o zaman bu video burada biter. Ben kaçar.
Bakalım.
Bay bay. Teyze. Bay bay.
Efendim?
Bay bay.
Bay bay. El sallamayı yaptım da olmadı.